Hepinize merhaba prolar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Tıknaz Darryl alacağız. İlk başta kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın ve başlıyoruz. Arkadaşlar bu videomuzda Tıknaz Darryl son şans kostümüm. Biraz inceleyelim. Arkadaşlar çok güzel bir kostüm. İlk arkadaşlar kostümümüzü deniyoruz. Bayağı güzel bir kostüm. Evet arkadaşlar, güzel bir kostüm. Şimdi arkadaşlar kostümü alıyoruz. Şimdi like atmayı başlayın ve alıyoruz. Ve geliyor, kostümümüz geliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Tıknaz Darryl aldık. Şimdi kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Ve şimdi Tıknaz Darryl'ı inceleyeceğiz. Arkadaşlar ben yeni güncellemeyi çok sevmedim yani. Biz bir tek hesaplaşmada maç atalım Tıknaz Darryl'la arkadaşlar. Arkadaşlar kostüm çok güzel. Şöyle o buldan kaçalım. Jessie'ye şöyle dalalım. Arkadaşlar yalnız var ya, iyi aldık. Evet bir Darryl da arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada on iki yük olduk var ya. Özel efeğini boşuma mı kullansam? Yok yani. Nita var galiba. Yok bulmuş.
Tek atamaz bu bana. Ben ona tek atacaktım ama atamadım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kostüm böyle. Şimdi ben görevi tamamlamak istiyorum arkadaşlar. Bu sefer herkes bana dalıyor. Son anda kurtulduk arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar iyi oynuyoruz şu an. Darryl'ı ben hiç kullanmıyordum normalde. Bayağı iyiymiş kostümüyle. Ben kutu kıracağım. Ona da almak çok istemiyorum. Kutulara iki atıyorum. Tek atıyorum artık. Gülümsüyor ama şimdi arkadaşlar onu mahvedeceğim. Ben de gülümsüyorum. Arkadaşlar son bir maç atıp da videoyu bitireceğim. Aldı beni arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, video bitti. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın ve hoşçakalın.